Kanallardan gördük ve bugün sizlerle birlikte yeni abim ve benim hesabıma girip 7000 kupa kastı. Bir de yeni iki karakter geliyor oyuna. Birisi efsanevi karakter, diğeri ne de bilmiyorum ama bence birincisi daha iyi. Yetenek gerektiriyor. Yok, yetenek gerektirmiyor. Lan abi. Bak şunda kazanmıştım. He, kaybetmiştim. Şunda zaten benim yenildim. Çünkü video bir dakika olmuş. Arkadaşlar, ben Spike açıyorum şu an.
Time to fix this mess.
This ain't my first rodeo.
Wham bam, here comes Pam.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar, şimdi Nani'yi deneyeceğim ben. Gücünü görün şimdi Nani'nin. Canım çok az değil mi arkadaşlar? Vuruş gücüne bakın. Ben böyle bir karakter görmedim ya. Ultisine bakın şimdi. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın bu. Ama bir kemeri çok az yanına götürdü. Bakın. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı Nani'nin ultisiyle trolleyebilirsiniz. Veya şöyle trolleyebilirsiniz. Nido de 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 de.
Let's go Angus. Ya arkadaşlar ya. Neyse ki Nani'nin ultisi. Hayır. Neden? Au au au.